Sevinirim o zaman. Kral! Kral! Kuşçuklar. Bu arada bu müzede, bu, bu galeride oynanacak en güzel oyun Save the Titanic.
Ben de itfaiye şefiyim.
Evet.
Bu arada Titanic gemisinin hızı hakkında yanlış bir anlaşılma ve saçmalama var bakın.
Evet. otuz dokuz yazıyor. kırk üç normalde.
Aslında kırk üç basıyor bak.
Hı hı, kırk üç. Evet, <laughs> bunu linçleyin.
Burada bir sürü yelkenli gemi var bakın.
Evet kuşçuklar, burası on yedi ile on sekizinci yüzyıl gemileri.
Kanka ne yapıyorsunuz burada?
Merhaba kanka. Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Bugün Arkas Denizcilik Tarihi Müzesi'ne geldik. Yani öyle bir şeydi sanırım bunun adı. Evet, burada bir gemi motor var. Ne? Louis, Louis. Nasıl okunuyor bu? Hem bu La, la bu nereli? Bu gemi nereli? Kuşçuk. Yoruma yazar mısınız? Bu, bu geminin ülkesini biliyorsanız.
Var. Ben çizgili.
Çizgili bu nereli bu gemi? Bayrağı falan yok.
Bilmiyorum ama
Hatta hiç bilgi de yazmıyor. Merhaba şef.
Titanic yirminci yüzyıl gemisiydi değil mi? Var.
Evet. Merhaba şef.
O yanlış yerde.
Evet.
Galerisine gidelim şimdi.
Evet. Şimdi Titanic'in yanına gidiyoruz kuşçuklar. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim.
Bak yaptıklarına.
O zaman kral! Kral! Kuşçuklar. Bu arada bu müzede, bu, bu galeride oynanacak en güzel oyun Save the Titanic.
Ben de itfaiye şefiyim.
Evet.
Bu arada Titanic gemisinin hızı hakkında yanlış bir anlaşılma ve saçmalama var bakın.
Evet. otuz dokuz yazıyor. kırk üç normalde.
Aslında kırk üç basıyor maksimum.
Hı hı, kırk üç. Evet. <laughs> Bunu linçleyin.
Burada bir sürü yelkenli gemi var bakın.
Evet kuşçuklar, burası on yedi ile on sekizinci yüzyıl gemileri.
Kanka ne yapıyorsunuz burada?
Merhaba kanka. E ben de buradayım. Nerede lan?
O şu anlık biraz aşağıda bekleyeceğim.
Tamam, şöyle dolanalım. Üf, üf, üf. Bak bu Constitution gibi bir adı var. Bakın bir parçası kendi de burada.
Bu ne manyak bir gemi ya? Şuradaki.
Kendi, kendi de burada. Bu parçası kanka.
Ha.
Sadece şuradaki geminin parçası bu.
Ha parçasıymış.
Orta bir yere. Aha, kendi değil. Neresi?
Bu da kendisi.
Böyle durun bir, o parçanın yerini de bir bulalım isterseniz. Şurada bir yerde.
Parça. Tam bulamadım yerini. <laughs> Burada da bir gemi var. Parça var. Burnu. Ha? Victory'nin. H M S Victory geminin adı. Bakın burada da <laughs> tablosu var. Çok güzel. Gemi, bu gemi çok güzel. Bunu çok beğendim. Bunu çok beğendim. Üf üf üf. Yani istiyorsanız buraya gelebilirsiniz kuşçuklar. Ana.
Hey kanka.
Lan yukarıda ne yapıyorsunuz? Şerefsizler. İnin lan aşağı. Bakın görecekler. Kızacaklar. Lan inin aşağı diyorum. İnin. Ne?
Kızacak mı?
Kuşçuklar yorumlara aşağı inin deyin. Ana. Ana. Merhaba. Merhaba. Kuşçuklar bu Gaffur abi herhalde. Kral. Evet. Kuşçuklar durun, kalkmayın.
Dur kalkma.
Oturun oturun.
Otur otur. Çünkü geldi Gaffur.
Geldi Gaffur. Vallahi da geldi. Vallahi da geldi Gaffur.
Geldi Gaffur. Gaffur geldi.
Gaffur abi geldi. Gaffur abi bu video beni like atar. Vallahi da geliyor.
Gaffur geliyor.
Gaffur abi geldi. Abi, abi, abi koy, koy çok oldu diyeceğim şu an. Kuşçuk, kuşçuk oldu.
Hey kanka nereye gidiyorsun?
Aşağı. Kuşçuklar aşağı.
Bir Titanic'i son bir kez daha görüntü.
Tabi, tabi efendim. Evet kuşçuklar şöyle yavaş yavaş aşağı inelim. Abi geldi. Evet. Evet. Oo. Evet, burada da böyle güzel yerler var. Bakın. Dümenimiz bile var kuşçuk. Evet kuşçuklar, videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay ve sevgiyle kalın. Eğer bu videoya üç like, üç beğeni gelirse aşağı kata da göstereceğim bir sonraki videoda. Şimdilik sevgiyle kalın.